Ömer, hadi ama geç kalacaksın oğlum. Hadi oğlum ama geç kalacaksın bak. Tabii.
Bir kere de erken gelse şaşardım zaten.
Öyle denmez abilere kuzucuğum. Öğretmenin sözünü dinle, arkadaşlarına kavga etme, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Alışacaksın.
Anne hastaneye gideceğiz değil mi?
Evet kızım. O yüzden hemen biz de çıkmamız lazım şimdi. Hadi iyi dersler anneciğim.
Gel. Oğlum neredesin sen bu saatte ya?
Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim.
Ya özür dileme Ömer. Özür dileme yavrum. Sürekli özür diliyorsun ya.
Evet öğretmenim sizi dinlemiyor, her gün geç kalıyor. Öğretmenim dün de geç kalmıştı.
Evet öğretmenim, sizi hiç dinlemiyor.
Tamam sustuk tamam. Hadi bir de bu çıktı ya. Tamam git.
Ayşenaz. Ayşenaz.
Çocuklar konuşmayalım.
Öğretmenim Ece konuşuyor.
Hayır öğretmenim, yalan söylüyor.
Evet öğretmenim.
Ne oluyor bakayım orada? Hani konuşmuyorduk? Ömer. Oğlum ne dedim ben sana? Oğlum kaç defa söyleyeceğim ben sana? Bu sınıfın kuralları olduğunu, bu sınıfta şapka takmaman gerektiğini. Çocuğum kaç defa söyleyeceğim ben sana? Oğlum bu halin nedir ya? Ömer ne yapıyorsun oğlum?
Öğretmenim özür dilerim.
Sürekli özür diliyorsun, git sınıfına. Alo. Fatma Hanım'la mı görüşüyorum? Ömer'le ilgili görüşmemiz gereken bir konu var. Evet. Öğle arası okula gelebilir misiniz? Tamam. İyi günler. Çocuklar örüntülerimizi yazıyoruz. Ve örüntünün nasıl olduğunun kuralını da yazmayı unutmuyoruz. Aferin. Oğlum o şapka çıkacak demiştik. Sınıfımızın kuralları yok mu Ömer? Hani şapkayı giymeyecektik sınıfta?
Öğretmenim ilk dersten beri şapkasını çıkarmıyor.
Oğlum anlatamıyor muyum ben sana? Ömer o şapka çıkacak.
Öğretmenim özür dilerim.
Özür dileme. Sürekli özür diliyorsun, özür dilemekten başka yaptığın bir şey yok ki. Bu okulun, bu sınıfın kuralları olduğunu defalarca anlattım sana Ömer. Yaptığın tek şey özür dilemek, başka hiçbir şey yapmıyorsun. Çık dışarı. Gel. Şapkayı çıkar.
Kanatları var. Pullarını da çizelim. Evet. Ha şöyle. Aferin oğlum. Geç yerine. Durum bundan ibaret. Sabahtan beri sanki benimle inatlaşıyor.
Aklım hala almıyor hocam ya. Nasıl böyle bir şey olur? Çok sessiz sakin bir çocuk evde.
Hatta kapının önünde kendisi, isterseniz bir çağıralım konuşalım.
Olur, çağıralım.
Ömer, gel oğlum.
Oğlum bu ne hal? Hocam Ömer size bir şeyler anlattı mı hiç?
Hayır, konuşamadık. Yaptıklarından dolayı fırsatımız olmadı açıkçası.
Saklamış hocam. Aslında olay daha yeni oldu. Muhtemelen utanmış olabilir. Bizim başımıza bir olay geldi geçen hafta yine.
Alo. Fatma Hanım. Rica etsem Ömer'i yarın bir saat geç yollar mısınız? Evet. Ömer'in iyiliği için. Şunu da yaptık değil mi çocuklar? Aferin size. Yalnız sizden istediğim bir şey var. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Çocuklar, bu çalışmamızı titiz bir şekilde yapmanızı istiyorum. Çünkü bunu Ömer arkadaşımız için yapıyoruz. Bu onun için bir sürpriz. Sürprizlerden hoşlanır mısınız? Ben size güveniyorum. Tamam mı? Ve bu aramızda. Çocuklar üçgenimizi yaptık, küçük üçgenimizi. Şimdi bu sivri yeri aşağıya bakacak, tamam mı? Uzun kenarda yukarıya bakıyor. Hani tutun bakayım bir göreyim. Tamam. Şimdi dondurma külahı yapacağız. Parmağımla buradan tuttum. Bu parmağımı da buraya getirdim. Böyle kıvıracağım şimdi bunu. Sanki dondurma külahı yapıyormuş gibi. Evet, aferin, aferin, evet, evet, aynen böyle. Çeviriyoruz bunu. Çeviriyoruz. Evet, çok güzel.
Evet çocuklar, dün hazırlığımızı yapmıştık. Birazdan arkadaşınız gelecek, Ömer gelecek. Kocaman bir sürpriz yapacağız. Yalnız sürprizimizi yapabilmemiz için şapkalarınızı giymeniz gerekiyor, tamam mı? Hadi giyin bakayım şapkalarınızı. Hadi. Harikasınız. Aferin. Aferin. Arkadaşınız birazdan gelmek üzere. Ben de şapkamı takıyorum. Gel. Aferin oğlum sana. Çocuklar, sınıfımızda bir kural vardı galiba.
Evet.
Sanki şapka takmayacaktık sınıfa. Aa, benim de var. O zaman çıkaralım. Çıkaralım şapkalarımızı. Evet, çok güzel. Ömer, arkadaşların kulağına bir şey mi takıyor? Evet, bir şeyler takıyorlar. Hadi Ömer. Sıra sende.